Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Demet daldı <laughs> Hoş geldiniz.
<laughs>
Ben size bakamayacağım herhalde. Güneş gözlüklerimi alsaydım keşke.
Ay hoş geldiniz.
Evet.
Hoş bulduk.
3 aylık çabanın sonunda oturtabildim
Evet.
Ama yani nasıl gelebilirdim aşkım?
sabah 10'da buraya. O da halen ruh o tarafta ama.
Gerçekten
<laughs>
<laughs>
program başladığından beri bekliyoruz.
Ama anca yani yaz programları bitti. Zaten döner dönmez Sinan'a sözüm vardı. Onun için biter bitmez gel. Gel. Hira'yı da getirecektik. Dün onu kandırdım gece yatarken.
Evet.
Erken de yatırdım ama mümkünatı yok, kalkmadı yani. Biraz babaya çekmiş, uykuyu seviyor.
Hiroş uykuyu seviyor.
<laughs>
Uykucu uykucu.
Kaç saat uyuyor?
Yani fazla geç yatmıyor ama 11'e kadar yatıyor gündüz. 11'de tabii.
Kaçta yatarsa yatsın mı? Allah Allah, süper.
11 11 buçuk.
12, 1'i gördüğümüz zamanlar oldu, öğlen 1'de falan kalktı. Ama şimdi yaz tabii yani okul zamanı öyle değil.
Uykuyu seviyor.
Ama bu arada tabii şöyle de olmuyor değil mi?
Hiroş.
2'ye 3'e kadar oturmuyor herhalde.
Yok canım, ne yaptın
Yok yok.
Ha, onu diyorum.
sen de? <laughs>
<laughs> Daha neler.
<laughs> 2'ye
<laughs>
O kadar.
3'e kadar oturup sonra 11'de.
Yok, o kadar değil, o kadar değil.
Doğru.
Annesi var ya, annesi höt dedi mi yatakta hemen.
Süper.
Güzel. <laughs>
İkinci kez Harbiye, efsane bir olay. Konser, her şey çok güzeldi.
Evet, vallahi çok güzel geçti, evet.
Sahnede mükemmeldi değil mi?
Güzel geçti.
Nasıl geçti? Anlatsana, neler yaptınız, ne oldu, tepkiler nasıldı? İkinci kez dediğinde bir oldum mu yoksa atladım mı?
<laughs> Oldu.
<laughs>
<laughs> Evet, yani ben hani ilk Harbiye tamam çok güzel. Bir tane dedim bomba attık yeterli. Polat dedi ki işte ikincisini hemen yapalım falan. Yok yok dedim, ben çok iyiyim. Çünkü o ayrı bir stres yani. Tamam, eyvallah çok güzel geçiyor. Çok şahane bir duygu Harbiye'de o ambiyansı, o insanların içine girmek. Ben bir de eşofmanları giyip te arkalara kadar bildiğin depar atıyorum. Koşuyorum o şey taşların arasında. İnsanlar bayılıyor tabii yani zaten o enerjiyi yansıtmaya çalışıyorum. Çok da kulüp programı yaptığım için diyorum ki size kulüp programının aynısını burada da yapacağım diyorum. Kıyamet kopuyor o zaman.
Oo, süper.
Bu seferki valla bilmiyorum birincisi mi daha coşkuluydu bu. Ben ikisinden de acayip keyif aldım. Çok güzel geçti. Çok çocuk vardı. Hepsini sahneye alamadım. Bir de tabii bilet satılan yerde şey yazmış hani 6 yaşa kadar biletler ama tabii insanlar getirmiş çocuklarını.
Hı hı.
Şimdi ne diyebilirsin ki, hep sitem oldu işte. Biz niye çocuklarımızı getirmedik, keşke biz de getirseydik diye. Şimdi önümüzdeki 12 Ekim'de Bostancı'da başka bir büyük konserimiz olacak. Orada daha fazla hani çocuklar geliyor.
Oraya da şov geliyor.
Onun için bir de biliyorsun bu yaz böyle bir Benfero'muz çıktı. Yani beni yolda görüp aa sen Benfero'daki Demet Akalın mısın falan diyorlar.
<laughs> Bir de öyle bir durum var.
Yani o
Evet.
Vay.
kadar beni gör abla Benfero nerede falan. Ondan sonra bu yaz öyle bir komik bir şey geçti. Hani o 4 yaş, 3 yaş, 6 yaş yani hani tanımayanlar Benfero'dan tanıdı.
Tanımayanlar.
Herkes Demet Akalın.
Aa Benfero'daki Demet Akalın mı? O sen misin? <laughs> Falan diye. Böyle yazın sonra Benfero'ya tabii mesaj atıyorum. Allah cezanı verecek diye.
Ay süper.
<laughs> Ama güzeldi.
Hira da sahneye çıktı değil mi?
Ya, korktu çıkmadı. Çıkacağım çıkacağım dedi. Onu öyle kendi haline bırakırsan çıkıyor da. Biraz şey yaparsan hadi çıkalım yanda 3, 2, 1 dersen bir böyle stres oluyor.
Yerim onu.
Yoksa çok meraklı yani şeye Dansa, baleye bu sene zaten illaki bir şey vermeyi düşünüyoruz babasıyla. Yüzmeyi öğrendi bu sene babasıyla. İnanılmaz güzel yüzüyor. Anlatsana biraz Melih.
Çok güzel.
Evet.
<clears throat> Ya çocuk şey atletik, genetiği de anne uzun, baba da uzun. Ama biraz şey çekingen bir şey yapmaya ama böyle bir sefer verdim mi yaz başında işte baba ben nasıl yüzeceğim falan filan. Yaz sonunda bir geldim Bodrum'a. Tabii hafta içi ne sudan atıyorum dipten getiriyor baba çıkartıyor filan.
Sudan çıkmıyor.
İnanılmaz şey yetenekli bir çocuk ama işte bu sene bir bale. Yanında olursa bir spor dalı daha koymak istiyoruz. Annesi öyle Yüzmeyi halletti.
Yüzme gayet iyi. Süper. Hayır bilsin diye değil. Onun bir de normal klasik vücut için de iyi,
Tabii tabii.
Evet.
sağlık için de iyi. Süper yani yüzme.
Müzikle alakalı bir ilgisi var mı?
Müzik.
Müzik bayılıyor o YouTuber'ların hepsine. Zaten oradan Rize'den mi Ordu'dan geldi çocuklar, oradan buldu.
Evet sen de ona ya... Ah.
Anne ben bunları istiyorum. Bir kere televizyonda YouTube'da kimi görsün? Mesela Selena, Sinem Kobal, Allah'tan arkadaşım. Eski bölümlerini izliyor. Anne diyor bunu tanıyor musun? Evet eski arkadaşım. Eve çağır. Sinem'i çağır. Eve geliyor Sinem.
<laughs>
Ondan sonra Deliha. Anne bunu tanıyor musun? Tanışırız aşkım. Ondan sonra Deliha'ya tabii Gupse'ye 1000 kere falan mesaj atıldı. O da sağ olsun hep Deliha olarak sesli mesajlarını atıyor. Eve gel diyorum. Diyor ki hani o tipe bürünüp geleceğim diyor. Yalnız o biraz yalancı çıktı. Hala gelmedi 2 senedir.
Şu anda film çekiyor.
<laughs> Onun dışında şey geldi sağ olsun.
Bir o şey vardı Yeni Gelin'deki Brezilyalı ismi neydi?
Yeni Gelin'deki
Jessica.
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 Jessica May.
Jessica May.
O geldi, o sağ olsun ama her şeyimize geliyor yani. Doğum günü, normal özlediği zaman mesaj atıyor. Aleyna zaten o ilk göz ağrısı. Aleyna her şeyimize geliyor sağ olsun. Onun için
Ya bu gidişte menajer olacak bence.
<laughs>
Şarkıcı <laughs> herkesi tanıyıp.
ya seviyor ama onlar gelince de böyle bir çekiniyor. Biraz Aleyna ile falan oynadı. Sinem Kobal geldiğinde çok hastaydı. Aslında onu çok seviyor. İnanılmaz seviyor. Şimdi mesela geçen gün Ersay'a stüdyoya gittim. Büşra'ya diyorum ki işte Hira'yı falan filan soruyor. Aşkım diyorum kesinlikle bir çocuk bir şey yap, YouTube'a koy, ondan sonra şey yapalım, <laughs> konuşalım. Çünkü orada bir şey sen Hira ile çok iyi arkadaş olabilirsin yani. Yani yeni nesil tabii ki çocuk hep elinde telefon ve şey. Hep YouTuber'larla alakalı şeyler yapıyor.
Sen de bu arada onu takip ediyorsun. Onun önerdiği şeyleri duyduğum kadarıyla bu sahneye aldın mı? Ya da çıkartacak mı? Çıkarttın mı?
Çıkarttım işte bu Harbiye'ye
Çıkarttık.
Evet.
çıkarttım. Çocuk bilmiyordum tabii ki. Çocuklar da biz çok meşhuruz falan filan diye böyle havalı havalı gezmişler arka tarafta. Bizim ekibi bayağı bir germişler ama hani ben tanımıyorum tabii. Yani çok yani 1 milyon. YouTube tabii orası başka bir mecra.
Dünya.
Yani hani Instagram'ı sor bana eyvallah bileyim.
Evet.
Hani Instagram'da da benim artık şeylerim gerçekten caps olacak kadar espriye dönüştü artık. Mesela işte Amerika'ya gidiyorum. Şeyden geçerken adam o mo falan yaptı böyle. Ding, Instagram'ımı gösteriyorum. Ben popstarım Türkiye'de diyorum. 30 saniye falan geçme sürem yani. Herkes orada takılıyor bir böyle hani pasaportta. Onun için hani Instagram gerçekten çok şey, o da başka bir ayrı mecra.
Vizeden öne geçti ya.
Evet.
Vizeye gerek yok. Instagram'ın 1 milyon varsa giriyorsun Amerika'ya.
<laughs> Böyle
Yani
Gerçekten öyle.
böyle <laughs> kapıda şimdi herkes.
birçok yerde garip şeyler oluyor tabii ki yani işte ne bileyim alışverişe gittiğin zaman da işte biz seni takip ediyoruz falan diye. Ben mesela Dubai'ye gittiğimde çok Ermeni ve Araplar böyle İranlılar peşimizdeydi.
İran. İranlılar ve Ermeniler.
Ben inanılmaz şaşırdım. Hani daha çok hani Türk dizi oyuncuları orada şey ya popüler ya.
Evet.
Ben de orada rahat terliklerle şıpıdık şıpıdık geziyorum yani alışveriş merkezlerinde.
<chuckles>
Böyle bir koştur koştur selfie çekeceğiz falan deyince dedim aşkım sorsana nereli bunlar falan. Yani şey enteresan yani orada bizi takip eden bir şey var.
Ciddi başarı ama çok güzel kullanıyorsun. Çok çok iyi kullanıyorsun bence.
İnanılmaz.
Bir anda gündemi değiştirebiliyorsun.
Sosyal medyayı evet biraz fazla kullanıyorum da hani ama onun ya, özellikle kullanayım da hani gündem değiştireyim ya da işte
Ama o duruma geldin.
hani onun matematiğinde değilim.
Hayır ama ne yapsan zaten olay oluyor.
Mesela dün bir hasta bir çocuk ilik nakli olacakmış. Hani gerçekten çok fazla ben hani çocuklara daha fazla şeyim, büyükler değil de hani çocuk olduğu zaman hiç kırmamaya çalışıyorum. İşte Bursa'dan bir arkadaşım var. Muhakkak çok geliyordur ama bir dedi acaba konuşabilir misin? Hemen aradım. Tabii çocuk sevindirmek bence cennetlik bir iş yani.
Evet.
Dünyanın en güzel şeyi. Onun için böyle hani o çocukların da yüzündeki şeyi görünce hicranımız var bir tane Trabzon'da. Onu mesela geçen Harbiye konserine getirdik. O kadar mutlu oldu ki yani Trabzon'a tabii gitmek istiyorum.
Ne güzel.
O hala diyor ki Demet abla kandırıyorsun beni. Çok bekliyorum seni ne olur gel diyor.
<chuckles>
Ve hepsine yetişmeye çalışıyor insan. Tabii bunlar ne zaman oldu? Hani evlat sahibi olduktan sonra daha bir başka oluyor insan. Ya ben uçağa bindiğimde mesela bir 10 sene önce Allah'ım bu bebek inşallah arkama oturmaz falan diyen bir tiptim yani. Lütfen çocuğunuzu susturur musunuz falan böyle bir tiptim. Yani çok çocuk delisi değildim ama evlat olduktan sonra şimdi mesela uçakta hemen çantaya bakıyorum bir şeyler verebilir miyim, sakız verebilir miyim? Anahtarlıklarım benim süslüdür onlardan vermeye çalışıyorum. Başka bir boyuta geçiyorsun. Ve bunu hep işte anne olan arkadaşlarım söylerdi. Sen anne olunca anlayacaksın öyle olmayacak böyle olacak. Ya saçmalamayın ben böyle hayatımdan çok mutluydum diyordum ama Allah'tan evlat sahibi olmuşuz yani.
Ne güzel. Başka neler?
İyi ki de Okan'dan olmuş <laughs> evladım.
Evet.
Evet. Başka neler değiştirdi anne ve baba olmak sizde?
Biraz sen anlat ya, hep ben konuşuyorum.
Evet.
Vallahi ne değiştirdi?
Bir kahve içsene.
Ya baba olmak, özellikle kız babası olmak çok enteresan bir şey. Ben bilmiyorum ama hani <chuckles> bunu yanlış mı söylüyorum? Ben sanki dünyada en çok kızımı seven babayım. O da en çok beni seven kızmış gibi geliyor bana. Kız babası olmak çok önemli. Onu yetiştirmek, hayata alıştırmak, işte bir şey. Mesela bu yaz yüzmeyi öğrettim. Hayatı boyunca işte babam bana yüzmeyi öğretti diyecek ki o benim için böyle inanılmaz bir gurur. Yani dünyaları versen o benim için çok önemli. İşte gece kalkıyor baba, baba demesi falan enteresan bir şey. Evlat sahibi olmak çok güzel. Yani biz tabii ilk olduğumuz zamanlar işte biraz sıkıntılı başladı çocuğumuzdaki problemlerden dolayı ama Allah işte ailemizin duaları, bizim dualarımızla onları kısa sürede atlattık. <clears throat> Baba olmak, ya ben baba olmadan çocukmuşum abi hani.
Kafa hala su. Bir erkek için. Erkek <laughs> baba olunca erkek oluyor. Ben onu hissettim yani sorumluluğum. Her hareketimi arabadan inerken bile Okan diyorum bak senin bir kızın var. Hani burada yapacağın her şey iyi veya kötü ona sirayet edecek. Eşine sirayet edecek. O enteresan bir duygu. Yani herkese nasip olur bir olması gereken bir duygu.
Tam da burada bir şey soracağım. Demet Akalın'ın eşi olmak ve kızının annesi Demet Akalın olması.
Evet. Evet.
Ya, bu ekstra bir sorumluluk, yük, zorluk, mutluluk. Yani her şey içinde bir <laughs> ne getiriyor?
Zorluk evet. <laughs>
Bu zorluk değil. Bu ekstra ama çok ekstra bir nasıl diyeyim? Her şeyi ince dikkat.
Dikkat.
Her şeye çok ince bakmak lazım. Çünkü yapabileceğiniz her şey öncelikle eşimin kariyerine. Sonuçta 20 yılda kendi çabasıyla hiç kimseden destek almadan yani sokaktaki sen de 25 yıldır bu sektördesin. Bir tane kameramana sorsan işte abi Demet abla tırnaklarıyla geldi falan.
Evet, evet.
Herkes bunu konuşuyor.
Ben onun en büyük şahidiyim.
Evet sen şahitsin. Şimdi 20 yılda bir şey oluşmuş, kimseye sırtını dayamamış. Hiçbir gruba, hiçbir etnik tarafa, bir tarafa bir şeyini dayamadan kendi kendine Allah'ın ona nasip ettiği bir talent, nasıl diyeyim,
Bir konuma getirmiş.
bir duruma getirmiş ama şimdi ben ona herhangi bir minik bir zedelersem önce kendimde çok büyük şey ararım yani. Onun için ona çok ekstra özen gösteriyorum. Onun dışında da yani böyle bir
Yani Hira'nın annesi de olması mesela zaman zaman şöyle bir şey olabiliyor mu? Oturduğun zaman ya keşke Demet Akalın derken Demet Akalın anlamında değil, ünlü olması. Yani keşke Hira'nın annesi ünlü olmasaydı dediğin zaman oluyor mu? Ya da iyi ki de ünlü olmuş dediğin zaman oluyor mu?
vallahi bunu hiç düşünmedim.
Güzel soru ha. <laughs>
<laughs> O yüzden sıkıştırdı.
Enteresan bir soru. <laughs> Ünlü
Evet.
Biraz sana zaman kazandırıyorum.
annesi ünlü olsaydı ve ünlü olması. Ya şimdi öyle bir şey olmuyor çünkü hani
Ben ünlü gibi yaşamıyorum evin içinde.
Evet.
ondan doğmuş çocuk hani o verdiği için diyorsun ki annesinin verdiği evlattır bana, işte başımın tacıdır. O ünlü, ünsüz oraya hiç bakmıyorum yani. Ama dünyaya bir daha gelsem Hira benim kızım olsun, eşim olsun isterim. Çünkü inanılmaz bir şey ya duygu. Bir tane evde iki tane bayan sürekli sana bakıyor, seninle ilgileniyor. Bir tanesi çok küçük, bir tanesi büyük. Yani anladın mı?
Bazen şey diyor Okan.
Peki
Tabii canım, bazen diyor ki abi yeter Allah aşkına yavaş yavaş gelin tamam dur diyor. Bir şu sorunu halledeyim tamam minik ilgileneceğim seninle diyor. Çünkü ben bazen o kadar alınganlık yapıyorum ki ben Hira'dan daha çocuk olabiliyorum evde. Ama tüm zamanımı da mesela bu yaz mesela geçen sezondan daha az iş aldım. Onu da yaz başı söyledim Okan'a. Dedim ki çünkü daha çok kızımla vakit geçireceğim dedim. Ve öyle bu benim kendi tercihim oldu.
bu senin tercihin mi oldu? Helal olsun sana.
Ve çünkü bu yaşları tattın tattın diyor şimdi bana arkadaşlarım. Yani ileride sen onunla yatmak istesen bile öf anne git falan diyecek sana diyor. Allah Allah ben lisede bile annemle yatardım falan diye düşünüyorum ama <laughs> Tabii o babasızlığın verdiği bir şeyleydi belki ama onun için bu yaz ona daha çok vakit ayırdık.
Aynen.
Özellikle ben gündüzleri hani hep onunla bir yere mesela konsere gidiyorum, hiç diğer mesela şarkıcı arkadaşlarımın eşleri falan kızıyorlar bana. İşte sen misin kötü örnek, bu mu kötü örnek? Çünkü ben iş biter bitmez ilk uçak, otobüs, minibüs ne bulursam artık illaki geliyorum yani. Hani geri dönüyorum, eve dönüyorum ki o uyandığında beni görsün diye. Ondan sonra bir mesai daha başlıyor tabii gündüz. Ama bu yaz hani daha az çalışarak daha fazla Hira ile vakit geçirerek güzel geçti yani.
Çok güzel. Peki katı bir anne misin? Yani kurallara göre mi?
Evet.
Ya şu saatte yemek yenecek, şu saatte
Of.
Evet.
Evet.
Of.
uyunulacak.
Ama yani çünkü bir tek benden korkuyor. Saygı değil, korku bu. <laughs> Hani derler saygı, öyle bir şey değil, korku. Korkuyor çünkü korksun, çünkü babasında hayır yok. Hayır diye bir şey yok yani kızına karşı.
Babayı
Mesela
Nasıl diyeyim ben?
tavlamış.
dün çok sevdiği arkadaşlarımız var işte.
Küçücük.
Ondan sonra onlar tabii gidecekler artık saat 10. Hadi erken yatmamız lazım, bak erken kalkacaksın falan filan. Ya çok komik, Hira'yı kandırmak için neler neler söyledim yani dün. Hadi aşkım bak kaç senelik arkadaş. Anne gidemem, yorgunum. <laughs> Allah Allah, üstüme gelme anne.
Tam bir bilmiş.
Konuşma, sıkılıyorum anne, yapma anne falan. Ama lütfen benim hatırım için. Tamam anne gelirim ama kenarda dururum falan. Ve baktım sabahleyin hiç kalkası yok ya. Şimdi pazartesi okul açılıyor, hiç dedim çocuğu darlamayayım yani.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Hayır ben Demet'e sordum, bir dakika bir Hira'ya sormam lazım dedi. Bir programına bakayım dedi.
Çok şeker.
Süper. <laughs>
<chuckles> Huy olarak hanginize
Sormadan hayatta getiremezsin.
Ama evet bugün öğleden sonra çünkü bir
benziyor?
İmkansız.
doğum günü var, oraya yetiştireceğim kızımı falan yani.
Ya.
Harika.
Onun da programı var.
Peki baba mı hep ağzından çıkıyor, babiş mi, yoksa zaman zaman minik diyor mu? Zaman zaman Okan diyor mu?
Babişko diyor, baba diyor. Ondan sonra bazen bana lan diyor. Değişik bir şekilde.
<laughs>
Evet. Ya ben şimdi annesi gerçekten şey, hani anneden o da ben de korkuyoruz evde. Hani o mesela yatılacak dedim hep beraber biz yallah koşarak gidiyor.
<laughs> Hep beraber yatıyoruz.
Yat veriyor, kalk veriyor, anladın mı? Koş yat kalk. O böyle bir, ben onunla bir oyun arkadaşı gibiyim. Hani böyle tam arkadaş gibiyiz yani.
Ha, arkadaş gibi.
Hadi baba bu akşam kafa tokuşturma oynayalım. Yatakta boğuşalım.
E sen çocuğu erkek çocuk gibi oynarsan.
Bence de o ne ya? Kafa tokuşturma kız çocuğuyla.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş böyle bacaklarım kuvvetsiz, baba akşam beni koştur diyor. Bahçede koşu yapıyoruz bilmem ne. Yani böyle bir şeyleri benimle daha rahat hareket ediyor. Anne geldi mi ama biz tabii hem annen gelecek diyor. Anne.
Bir de mesela ben yokken kedi falan almışlar eve.
Tabii.
Köpek?
Ondan sonra aa dedim, şeyde WhatsApp'ta dedim neden kedi
Köpek de var.
Çok
resmi var dedim. Ay anne elim çarpmış diyor. Ben kedi falan koymak istemedim aslında, elim çarpmış diyor. Sonra baktım sabah erken kalktım, bir miyav miyav bir yerden sesler geliyor. Dedim bu kedi derhal gidecek. Ben kediye asla izin vermiyorum çünkü evde. Hani bahçemizde olsun. Müsait de zaten ondan sonra.
Sürekli eve biz hayvan getiriyoruz.
Neyse kedi aşkından.
Tavşan, işte civciv,
İnanmıyorum.
Ama iki tane şey köpeğimiz var.
kedi.
Yakında hayvanat bahçesi
Sabit onlar.
Sabit.
olarak açacağız.
Çok güzel onlar.
Sabit köpeğimiz var.
Çok güzel.
Onun kendi köpeği de Huy olarak peki en çok hanginize benziyor? Hani böyle tavır.
Bana benziyor biraz.
Bence sana benziyor.
Hareketleri bana benziyor. Biraz şey ama anne senden de biraz bazı sinirlendiği zaman filan sinir var, siniri var.
Sinir var. Evet. Sinir inanılmaz var.
Bir kardeş zamanı gelmiş mi?
Ne komiksin. <laughs> Canım benim.
Neden olmasın?
Zaman.
Hiç öyle bir vallahi ikinciye ne öyle bir enerji. Allah'tan Hira da istemiyor. Ya o istese yapardım ama istemiyor da.
Hira o konuda biraz şey kıskanacak diye herhalde yok.
Diye kır.
Annesi soruyor bebek istiyor yok istemiyorum anne diyor. Kardeş istemiyorum diyor. Ama birinin çocuğu gelsin kendinden 2 yaş 3 yaş küçük inanılmaz böyle anaç duygularla ona baksın, yedirsin, altını değiştirsin. Onlara bay kız çocuğu sonuçta. Ama kardeş zor herhalde bu gidişte.